10 lev. Çocuğun Mümine ablasından 10 lev. Çocuğun Sıdık ablasından 10 lev. Çocuğun Hava ablasından 10 lev. Ana! Vay! Abo! Karıştır cebini, karıştır, karıştır. Karıştır. Çocuğun hallegasından 20 lev. Ben sözüm geçecek olan insana, bütün milletime saygım sonsuz. Teşekkürlerimi size iletiyorum. Siz olmasanız bugün ben ayakta olamam. Allah'ım ne razı olsun. 40. Hadi öyle karıştır cebini. 50 lev çocuğun hallegasından. Allah razı olsun. Sağ olsun hallegası. Bir de köçek havası. 5 dakika milletin bayramın arasında. Askılamıza alalım. Yine oynamamızdan nerede kaldık oradan başlayacağız. Askılamız vardı. Hadi.
Devam edelim askımızı. Sen yapamam. Devam edelim askımıza. Şu anda çocuğun nenesi yanımızda. Allah razı olsun. Sabriyeciğim de 60. 100.
Çatlasın.
Kamerayı bırakalım. Ondan işaret. 100.
Yaşa. Çekemiyorlar sizi, çekemiyorlar. Ne yapsalar ne etseler yıkamıyorlar. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuzu yapıp bayılıyorlar. Evimiz var saray gibi, kıskanıyorlar bizi. Altın taktım dizi dizi, gelinim mahallenin birincisi. Evimiz var saray gibi, kıskanıyorlar sizi. Altın taktım dizi dizi, gelinim mahallenin birincisi. Adınız çıktı bir numara, geçemezler bizi buralardan. Moralini bozma sen, canını da sıkma, senin de ailen bir numara.
Çekemiyorlar bizi,
çekemiyorlar. Ne yapsalar ne etseler yıkamıyorlar. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuzu yapıp bayılıyorlar. Helal Emre.
Onu çıkma ya. Çıkma. Ahmet sen kanunu var. Kanun, kanun.
Yaşa Ahmet'im. Aha, aha, hoppa.
Sabri ablamda 100'de kaldık. 140, 160, 180, 200 de Sabriye ablamdan, neneden güveye, dededen ve de nenesinden Allah razı olsun.
Hadi Ahmet'im.
Teşekkür ederim. Saygınıza. Çocuğun Gülkübar ablası yanımda. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 ev Sabri ablasından çocuğun.
A, S.
Gülkübar ablası, Sabri abla. Çok kötü, fena yaptın beni. Bu göz, aa, burada düğündeyiz hatta.
S. Do majör. Hadi Ahmet'im. Yaşa.
120, 140, 160, 180, 200 ablasından.
7 seni be.
Hele beni de bir kişi düşünen oldu. Seven insan belli olur, Allah razı olsun.
Devam.
İnsan para için değil ama. Ben Allah razı olsun bayılmışsın senden. Çocuğum teşekkür ederim. Ablam sağ ol Maykom. Allah sizi duyuran analara, bütün hepsini. Allah uzun ömür versin. Yine de bizim milletimizde de var ama maalesef bizim çalgıcıdan kıymetini burada pek pek bilmiyoruz. Maalesef özür diliyorum milletimizden bile çalgıcılarımız varken bize kırdan biraz getirmek güç Ama kimseye bir şey diyemezsin.
Ayıp. Olan işte.
Allah razı olsun kardeşlerimden. Biri sen adın? Gülküber ablası 200 para verdi. Güve, koca karı 200 para verdiler. Sağ olsun ablası eniştesi 200 para verdi. Bir hata etmeyelim, hayat boyunca vicdan azabı çekmeyin. Hem abla hem yenge Vadanay'ın karısından Perihan'dan 20 lev para. Geç ablam. 20, 40, 60, 80, 100 lev agadan. Ben sana kurban olurum bana.
Ben sana nasıl kurban olmam? Allah razı olsun. Saygısı olan insan nasıl belli olur? Teşekkür ederim. Neydi çocuğun adı? Minço agasından 100 lev para. Sağ olsun kardeşim. Verin kızlara güzel bir oynaması. Sonra gene kaldığımız yerden devam edeceğiz. Askılamalım. Hadi canım Mayko. Devam edelim askımıza. Çocuğun Gülhayat ablasından 70 lev. Kamera önünde gezmeyin. Çocuğun Gülhayat ablasından 70 lev, sağ olsun ablası. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. 20. 40. 50. 60. Versene. Ver bana. Hava soğuk. 70'te mi kaldık, 60'ta? 60. Hilmi söylesene ama versene. Zahmet etme ama.
80!